Ramazan, Ramazan. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Hoş geldin ya şehri Ramazan. İyi Ramazanlar. İyi Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayınız mübarek olsun. Ramazan ayınız mübarek olsun. Oruç, oruç. Sahur yemeği, sahur yemeği. İftar yemeği, İftar yemeği. Toplu iftar, toplu iftar. Namaz, namaz. Teravih namazı, teravih namazı. Kur'an, Kur'an. Mukabele, mukabele. Hatim, hatim. Cami, cami. Mihrap, mihrap. Kubbe, kubbe. Minare, minare. Ezan, ezan. Müezzin, müezzin. Hoca, hoca. Kadir Gecesi, Kadir Gecesi. İmsak, imsak. İftar, iftar. Ramazan imsakiyesi, Ramazan imsakiyesi. Top patladı, top patladı. Hurma, hurma. Zeytin, zeytin. Demir hindi şerbeti, demir hindi şerbeti. Ramazan pidesi, Ramazan pidesi. Güllaç, güllaç.
Demir hindi, demir hindi. Fitre, fitre. Zekat, zekat. Sadaka, sadaka. Hac, hac. Umre, umre. Başörtüsü, başörtüsü. Eşarp, eşarp. Çarşaf, çarşaf. Sarık, sarık. Takke, takke. Oruç ayı, oruç ayı. Oruç tutmak, oruç tutmak. Oruç bozmak, oruç bozmak. Oruç duası, oruç duası. Oruçlu, oruçlu. Oruçlu değil, oruçlu değil. Orucu bozan şeyler, orucu bozan şeyler. Yeme ve içmeden kaçınmak, yeme ve içmeden kaçınmak. Geri durmak, geri durmak. Kendini tutmak, kendini tutmak. Kalp kırmamak, kalp kırmamak. Fakirlere yardım etmek, fakirlere yardım etmek. Ben oruç tutmak istiyorum. Ben oruç tutmak istiyorum. Hocam, orucu bozan şeyler neler? Hocam, orucu bozan şeyler neler? Ramazan ayında yeme ve içme yaklaşık yarım gün yasaktır. Ramazan ayında yeme ve içme yaklaşık yarım gün yasaktır. Çocuklarım oruç tutuyorlar. Çocuklarım oruç tutuyorlar. Oruçlu musun?
Oruçlu musun? Evet, ben oruçluyum. Evet, ben oruçluyum. Oruçlu değil misin? Oruçlu değil misin? Evet, bugün oruçlu değilim. Biraz hastayım. Evet, bugün oruçlu değilim. Biraz hastayım. Sahur kaçta bitiyor? Sahur kaçta bitiyor? Sabah ezanı okununca. Sabah ezanı okununca. Bunu biliyorum ama hangi saatte başlamamız gerek? Bunu biliyorum ama hangi saatte başlamamız gerek? Sabah ezanından önce istediğin saatte başlayabilirsin. Sabah ezanından önce istediğin saatte başlayabilirsin. Bugün iftar kaçta? Bugün iftar kaçta? Bir dakika. İmsakiyeye bakmam gerek. Bir dakika. İmsakiyeye bakmam gerek. İftar saat sekizde. İftar saat sekizde. Peki ya sahur kaçta? Peki ya sahur kaçta? Dört on altıda. Dört on altıda. Hangi gün arkadaşlarını iftara davet edeceksin? Hangi gün arkadaşlarını iftara davet edeceksin? Bu Ramazan kimseyi iftara davet etmeyeceğim. Herkes kendi sağlığı için evinde kalmalı. Bu Ramazan kimseyi iftara davet etmeyeceğim. Herkes kendi sağlığı için evinde kalmalı. Peki ya camiye gidecek misin? Peki ya camiye gidecek misin? Hayır. Koronavirüs yüzünden camiler kapalı. Hayır, koronavirüs yüzünden camiler kapalı. Ezan okundu mu?
Ezan okundu mu? Hayır, henüz değil. Hayır, henüz değil. Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ramazan bayramınız kutlu olsun.